Merhaba arkadaşlar. Öncelikle size çok sinirliyim. <laughs> Öyle başlamak istedim. Çünkü gerçekten Ekim 2020 tarot yorumlarına çok emek verdim. Hepsini tek tek çektim. İlişkisi olanlar için, olmayanlar için ayrı ayrı kartlar falan. Hiçbirini izlememişsiniz. Yazıklar olsun. İzlenmeler çok düşük. Şuraya bırakıyorum. Hemen onlara girip izliyorsunuz. İzlemediğiniz takdirde buradaki iyi niyetlerin sizin için geçerli olmamasını niyet ediyorum. <laughs> Beni buna mecbur ediyorsunuz. Arkadaşlar, alma verme dengesini sağlayalım. Buna dikkat edelim lütfen. Sizden ricam budur. Evet, bugün deste seçmeli bir açılım yapıyoruz zamansız. Aklımdaki kişiyle ilgili bana iletilen mesaj ne? Daha doğrusu size. <laughs> Onlara bakacağız. İki destem var gördüğünüz gibi. Hangi kartlardan yararlanmışım? Meleklerinizden her gün rehberlik kartları, melek terapisi kartları, bir de Tuğçe Işınsu'nun aşk kartları. Zamansız bir açılım. Siz burada dondurup bir desteye çekilebilirsiniz. Ben beyazla başlıyorum. Evet sevgili beyaz deste sahipleri, bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili size iletilen mesajlar nelerdir? Ama öncelikle Ekim 2020 tarot yorumlarımız ve diğer bir sürü açılımımız şu an kanalda mevcut. Lütfen onları izleyin. <laughs> İzlemeyince çok üzülüyorum. Alma verme dengesini sağlayalım bakalım. Evet. Meleklerinizden her gün rehberlik kartları, melek terapisi kartları, bir de Tuğçe Işınsu'nun aşk kartları var. Bakalım. İlişki harika. Duygusal hassasiyet güzel. Aşkı bugün çağır. Garip bir <laughs> mesajlar zinciri olmuş aslında. Öncelikle şunu söyleyelim. İlişki kartı öncelikle hayatınızdaki bütün ilişkileri gözden geçirmeyi ve bu konuda şifalanması gereken ne varsa şifalandırmayı önerir. Yani öncelikle kendi iç şifanızı ve dengenizi bulacaksınız ki aklınızdaki kişiyle ilgili olarak da doğru düzgün hareket edebilirsiniz. Muhtemelen beyaz taşı seçen arkadaşlarım son zamanlarda hem kendi özel yaşamlarında hem de iş yaşamlarında bir takım dengesizliklere maruz kaldılar ve bundan ötürü kendilerini demotive ettiler. Bu yüzden aklınızdaki kişiyle ilgili olarak temiz düşünemiyorsunuz ve bu yüzden gelen ilk mesajımız da bu oldu. Bakın ne diyor? Öncelikli ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır ve diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sık sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek. Yani belli ki hassasiyetinizin de arttığı bir dönem. Zaten duygusal hassasiyet kartıyla onu görüyoruz. Ama bu hassasiyeti şifalandırırsanız aklınızdaki kişiyle ilgili doğru frekansa geçeceğinizi düşünüyorum. Belki de geçmiş blokajlarınızla ilgilidir bu. Bir önceki ilişkinizle ilgilidir. Belki onu atlatamamışsınızdır ve bunu hissettiriyorsunuzdur. Ama bir de aşkı bugün çağır geldi.
Belli ki kendi hayatınızdaki meselelere ve size yapılanlara fazla odaklanmışsınız. O yüzden aklınızdaki kişiyle ilgili olarak kendi problemlerinizi aşamadığınız için odaklanamadığınızdan ötürü doğru frekansa geçemediğinizi iletiyor bu kartlar. Bakın ne diyor Tuğçe Işınsu? Ne istediğinize karar verin. Olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin. Belki de hani destek almanız gerekir bu konuda profesyonel anlamda. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın. Burası önemliydi. Ama burada adım atarken belli ki kendi hayatımızdaki problemleri öncelikle halletmemiz gerek. Sevgili beyaz taşı seçenler. Bunu halletmeden dışarıya odaklanamazsınız gibi geliyor. Ben bu mesajlardan bunu algılıyorum. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, Ekim 2020 tarot yorumlarını dinlemeyi, kanala abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evet sevgili yeşil taşı seçenler, bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili size hangi mesajları iletebiliriz. Öncelikle şu an kanalda Ekim 2020 tarot yorumlarımız var. Konuşamadım sinirden. <laughs> Hiç izlemiyorsunuz çünkü. Girin onları izleyin. Evet bakalım. Geçmişi bırak. Belli ki bir blokaj var. Blokaj <laughs> devam ediyor. <laughs> Bu konuda meleklerinden yardım istedin mi? O senin ruh eşin. Harika. Şimdi öncelikle şurayı bir halledelim. <clears throat> Şu ikisi önemli çünkü. Şimdi belli ki geçmişe takılmışsınız. Ama tabii bu uzak geçmiş olmak zorunda değil. Yakın geçmiş de olabilir. Ve o frekanstasınız. O blokaj enerjisindesiniz. Kendinize yapılanları düşünüyorsunuz. Uğradığınız haksızlıkları düşünüyorsunuz. İlişkilerinizle ilgili, aşk hayatınızla ilgili. Ama öncelikle şu var. Yaşanan şeylere lanet etmektense onlar içindeki dersi çıkarmak her zaman daha faydalı. O dersi çıkarmadan da mevcut hayatınızda bir şeyler rast gidemiyor ne yazık ki. O yüzden geçmişe takılmaktansa oradaki dersi çıkarmak ve etrafa daha sağlıklı bakmak lazım. Bakın ne diyor? Geçmişini her yere taşımanın yükü seni bitkin düşürdü. Sevgili insan, bu yükü yere bırakmanın zamanı geldi. Yalnızca dersleri ve sevgiyi sakla. Bakın nefret değil sevgi. Ve her şeyi arkada bırak. Onu istemiyorsun veya ona ihtiyacın yok ve artık geçmişte kaldı. Öncelikle o konuları geçmişte bırakın. Tabi burada meleklerinden yardım istedin mi diyor. Bu melek terapisi kartları olduğunu unutmayalım. <clears throat> Tabi bunu aslında kendi inanç sisteminize göre uygulayabilirsiniz. Artık her ne şekilde inanıyorsanız, nasıl ibadet ediyorsanız veya nasıl kendi kendinizi iyileştiriyorsanız, şifalandırıyorsanız belli ki o konuda bir eksikliğiniz var. Yani bunu kendinize uyarlayabilirsiniz. Ama şunu söyleyebiliriz.
İnancınız ne olursa olsun belli ki şifalanacağınız, kabul alacağınız, sesinizin işitileceği bir dönem. O yüzden doğru kelimeleri dillendirmek, nefreti değil, sevgiyi dillendirmek daha önemli. Geçmişi bırakıp sevgiyi dillendirin. Yardım almaya açıksınız çünkü. Ve burada da daha önemlisine geldi ruh eşin. Yani diyor ki geçmişe takılma. Oradan dersini çıkar. Lanet etme. Çünkü sen zaten şu an ruh eşini buldun. Evet, aklınızdaki kişi sizin ruh eşiniz. Ama öncelikle şu tarafı bir temizlemeniz lazım. Ne diyor bakalım? Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışma yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Bakın bir olumlama vermiş. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz. Burayı tekrar dinleyin lütfen. Belli ki açık olduğunuz ve sözlerinizin gerçekleşeceği bir dönemin içindesiniz. O yüzden aklınızdaki kişiyle ilgili olarak geçmişin kötü enerjilerini bir kenara bırakın ve buradaki olumlamayı yapın lütfen. Çünkü yardım istediğinizde kabul olacak belli ki. Temasa geçmeyi unutmayın o yüzden. Şu an Ekim 2020 tarot yorumları var dediğimiz gibi. Lütfen onları da izleyin. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.